Selamünaleyküm. Altınözü Çarşamba Pazarı göstereceğim sizlere. 30.08.2023. Evet, taze soğan almaya geldik. Maydanoz sarmış abi kısmısı. Usta, taze soğan ne kadar?
10 lira kardeşim.
Abi bana iki tane taze soğan, iki tane maydanoz.
25 lira.
Çarşamba pazarı. Hacı abimizden tekrardan taze soğan almaya geldik. Çarşamba pazarı Altınözü 30.08.2023. Antakya simidi Altınözü'ne gelmiş. Usta, ne kadar domates?
10 lira abi.
10 lira. Bursa domates 10 lira. Evet arkadaşlar, Bursa domates aldık 3 kilo 30 lira. Çarşamba pazarı Altınözü 30.08.2023. Biberin kilosu 25 lira. Acıymış. Evet, tatlı biber 20 lira. Çarşamba pazarı Altınözü. Evet, patates kilosu 12,5 lira. Evet arkadaşlar, patates de aldık. 4 kilo 50 lira. 12,5'tan.
Bu da 20. Bu da 20. 75.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baş biber. Normal biber.
Abi ne kadar domates ne kadar?
Domates ne kadar?
Çarşamba pazarı 30.08.2023.
20 mi? Evet abi.
Hayır.
Baharatlar, biberler. Samandağ biberi kilosu 30 liraymış. 1 kilo alacağız. Biz Hatay'da olduğumuz acıyı çok severiz. Evet arkadaşlar, 1 kilo biber aldık 30 lira. Samandağ bibermiş. Kendini belli ediyor zaten acı. Üzümler, armutlar, şeftaliler. Çarşamba pazarı Altınözü. 30.08.2023.